Ya New Era'dan bir güzel video çıkartalım artık arkadaşlar. Bu ekip biraz kendine şey yapması lazım. Birbirimizi bir tutalım. Biri Anya'ya, biri Konya'ya gittim, vuramıyoruz. Değil mi Kubi?
La ben kafama göre takılıyorum.
Kubi.
Değil mi bu?
Kubi beni dinliyorsun. Kubi beni uyarsın.
Ne diyor bu?
Oo, aşkımız bitmesin Kubi. Balkona sal beni aslanım. Ya işte böyle olmalı. Oyun böyle olmalı.
Tamam o zaman şöyle söyleyeyim. Atomlarını bile emcükledi kanka.
Neden böyle şeyler yaparsın Kubi, anlamam seni.
Ehe.
Bak ya, benim silahımı kim aldı ya?
Ne yapacaksın ha?
Kubicim niye önümden silah alıyorsun acaba?
Al kanka.
İstemiyorum.
Kanka gel var burada.
Bir saniye. Aşkımız bitmesin Kubi. U M P var beyler şu taraf. Abi kimden geliyor bu ses ya?
Yalnız adam var adam.
Çok kötü ya. Kubi ay. Ya bizim adamı düşürdüler beyler. Bir koru bombası atalım oraya. Sisliyorum hemen. Ya oğlum orta yere düşmüş. Gitti mi lan? Ölmedi değil mi? Tutun onu. Tut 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 tut. Gel abi. Gel gel, seni tutan olmayacak anlaşılan, ben tutacağım seni, gel.
Yok yok ben
Tutuyorum, koruyun. Koruyun abi.
tutuyorum da şey.
Abi ta şurada biri var.
Evde adam var ya.
Biri buraya sıkıyor lan. Oy dur dur dur. Beyler gelin şeye doğru, içeri doğru kayalım. Gel abi. Fazla açığa girmeyin, tehlikeli buralar.
Böyle çok fena tehlike altındayım ben. Bu arada.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Şu evde evde.
Karda.
Solunda Mehmetcan. Gitme oraya Mehmetcan, gitme, geri gel. Oraya gitme. İki kişi var orada, gitme.
Abi.
Sarı evdeler mi?
Hı hı.
Bomba sallayayım mı?
Yok sarı değil, yandaki.
Ba geliyorum.
Sarı evde değil. Bak şu öbür evde.
Kanka.
Şurada.
Hayır ya, bombayı içeri attı. Niye tutmaz ki bu bu? Attım ama düşmedi.
Arka taraftan atlamış olabilirler.
Ay döndüm, nasıl vurdum ona ben öyle?
Tamam ben de sıktım. Son mermiyi attın sen adama.
Oraya mı pusmuş? Bir kişi daha var yalnız, öbür evde olması lazım onda, diğerinde.
Görmüyorum, duymuyorum şu an. Bir saniye. Aha sesini duydum. Ha bot.
Şu evdeydi ama.
Bot bu, tamam. Kafama düşüyor. Ay sıyırdı sanki lan.
Hadi ben varsam. Bomba mı? Yok.
Bomba.
Bir ses gel. Bom Kim attı bombayı?
Bomba yağdırıyorlar beyler.
Aa, hala bomba.
Arkadan mı geliyor?
Aynen.
Geliyorum, düşmedi. Çatı mı lan o? Beyler şu ev galiba.
Aynen o ev. Atladı.
Beni nereden vuruyorsun ya?
Dur.
Enemies ahead.
Tamam abi bitti o.
Beni kaldırsın biri içeriden.
Ay ay biri daha var orada.
Hallettim hallettim.
Mehmetcan içeri gel evin içine.
Tamam. Tamam çok güzel. Şu Scar'ı alayım ben ya. Seri silah yok.
Memo. Biri beni kaldıracak mı?
Geliyorum ben de öyle.
Geliyorum.
Ben geliyorum lan, geliyorum, camdan girmeye çalışıyorum. Gelir ya
Oğlum o,
Aynen.
illaki.
oğlum o da ta nereye düşmüş? Köprü pususu yok mu ya? Oha oğlum buraya ne yapmışlar böyle ya? Vallahi bura kötü olmuş kanka.
Şuradan tank alalım bir tane.
Bu çok kötü olmuş. Neyse.
Dur dur.
Beyler adam var. Kasıyor. Oha A W M mi lan o?
Ama beyler ileride ağacın orada mı lan? Yok.
Aşağıda.
Orada da drop var ileride.
Aynen aşağıda sıkıyor bu.
Ha gördüm, ağacın orada.
Konum at.
İşaret koy da biz de bakalım.
İşte fikrim çalışmıyor, ayarlamam lazım.
Enemies ahead.
F iki bas direkt.
Düştü kardeşim o. Ay ay. Birader yakından sıkıyor birisi. Yere yatmış galiba. Dikkat edin. İki kişi mi oradaki? Tamam bitti.
Al.
Lan. Oğlum Kubi öldü lan.
Abi, abi oyundan attı, yok böyle bir şey.
Ay ben şan.
Ana. Bu da kardan adama dönmüş.
Beyler adamlar geliyor.
Enemies ahead.
Ben o bilgisayar kere oyun kere ya.
Beyler adamlar geliyor. Oğlum iki kere yedim, düş artık.
Enemies ahead.
Oha. Hah düştü.
Hey.
Tamam bitti o. Ağacın arkasında arkadaşlar.
Aa şimdi diyor ki uzun süre hareketsiz kaldığın için ana menüye yönlendirildin diyor. Oyuna giremiyorum geri.
Var mı yine?
Saçmalık var var, ağacın dibinde adam var. Şu ağacın dibinde.
Enemies ahead.
Gördüm. Bir de sürünüyor.
Çıkarayım mı kafasını?
Diyor sana, bilmiyorum ki niye
Bacağından vurdum.
Sürünüyor mu?
sürünüyorsun yani.
Ha sürünüyor.
Diğer bacağını da ben aldım.
Bacağından vurdum az önce de.
Diğer bacağını da ben aldım. Beyler kasıyor. Kasıyor ya gelen var ya da bunun arkadaşı geliyor. Dur. Çok güzel şu an.
Her şey olabilir.
Ne varmış bunda ya? A W M mi vardı bu adamda? Yok kar. Ay! Ay! Karşıdan sıkan biri var. Kafama sıkıyor. Nereden sıkıyor lan o? Ağacın dibinde.
Nereye gidiyor lan o? Ne yapıyorsun ya? Ne yaptığını zannediyorsun? Yakala bunu. <laughs> Kubi vuruşları görmen lazım. Ne yapıyorsunuz siz delikanlılar ya? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Hayırdır yani.
Tutmuyor ki, çok uzak ya.
Beyler duydular, geliyorlar.
Aynen. Ama sen çok önde kaldın ya.
Oğlum kafa yedin, düş lan. Düşmen lazımdı ya. Oha, bombaya da düşmedi lan o. Beyler açılıyor mu?
Önündeler değil mi ama?
Bir baygın. Kulübenin arkasına dikkat et. Bir de sağa doğru açıldı.
Enemies ahead!
O yok ya.
Ya.
Darlayın geliyorum bak.
Hadi gitti oyun beyler, hayırlı olsun.
Ama darla dedim, ben geliyordum oraya ya. Niye bastın ki?
Alacağımız oyunu kaybettik ya.
Basmasaydın orada. <clears throat>
Ha? Silah çıkar. Bot mu lan o? Bota dayanamam. Just apaca. Gel gel, bot değil bunlar.
Nerede vurdun? Bir de şey at, işaret atsan.
Burada vurdum da evin arkasında adamlar geliyor.
Ha. Ya ben de yelek melek bir şey yok.
Tamam. O da burada galiba. Yo.
Dikkat et. Uzaktayım az.
Yaklaşın. Hemen şöyle bir yakın. Bunun güzel lootunu alayım. Aha gördüm onu. Gördüğüm gibi öldü zaten.
Yollar nasıl? Kaymak gibi değil mi?
He, asfalt yeni dökülmüş. Yok mu içeriye basmamız? Ha Kubi? Gel abi.
Bakalım.
Buraya kadar gelmişim. Boş mu döneceğim? Kaç tane can götüreceğim ya. Oo. Kanka bir çatı çıkarsak var ya. Aha çatı. Aha.
İki baygın. İki baygın koş abi. Şu evde köşede biri bekliyor.
Geldim geldim geldim.
Bak bak bak. Gitliyor oradan.
Tamam tersten.
Bunu bir yakalarsan heyecanlı heyecanlı.
Ben mi karşıya geçeyim?
Arkadaşını kaldıracak.
Evde.
Aynen. Bekle abi, yan eve geçtim. Oo, çok kötü yakaladım bunları. Bitti kanka. <laughs> Bir kişi var. Bir kişi var, koşturup duruyor. Çatıya çıkıyorum ben Kubi. Tut orayı. Bu eleman nerede?
İçeride hala dolanıyor. Sisten gözükmüyor ama.
Nerede, hangi ev? İşaretle bakayım bunu.
Ay yok. Canı az.
Buradan geliyor sanki.
Şurada şurada. Ben buradan arkanı karıştırayım.
Tamam, bitti burası. Burası bitti. Arka var, arka var. Dikkat edin, arka var. Basıyor mu?
Şakir az senin eve geliyorum.
Tamam gel. De, o nerede kanka, o öndeki basanlara?
Ses var yine ses. Sol tarafından ses geliyor.
Görmüyorum, görsem müdahale edeceğim de.
Abi evde herhalde karşı ev.
Oo.
Oy. Tamam, bu bitti, bu bitti.
Beyler abi evde. Karşı evdeydi.
Bu bitti. Şeyi kaldıracağım ben. Koru.
Tamam. Aa bu ev bu ev.
Orada mı?
Aynen aynen. Üç katta.
Hangi kat?
Bomba çekti bana.
Ben çektim bombayı.
Hı.
Oy. Sen böyle bomba atışı gördün.
Dur girme.
Kanka başka biri var. Kanka başka biri var. Bombayı sen mi attın?
Hı hı.
O çatıdakini öldürdüm ben bombayla.
Kanka nereye kaçabiliriz?
S K S.
Oo oğlum alanı ta nereye attı bu?
Ne var burada? S K S var.
Ha, bin iki yüz metre, hadi gidelim.
Köprüler var ya tutuluyordur ha. Köprüler tutuluyordur. Nereden geçelim beyler? Şu köprünün bu tarafından dolaşayım mı? Şöyle.
Arabanın jantları parlıyor lan.
Ha.
Drop attı tepeye. En soldan çıkalım.
Buradan geri taban var mı gitsek acaba?
Aynen. Şurada bırakalım.
Şakir.
Tamam. Bırakın abi arabayı. Drop'un dibinde araba durmuş. Çatışıyorlar. Ama nereye sıkıyor? Şimdi onu bulursak çok iyi olur. Yoksa araya alırlar bizi. Uğraşırız. Yakın duralım ki.
Adam
Abi konum atın ondan sonra sıkın ya.
Oraya ben sıkmadım oraya. Görüşüm yok çünkü oraya.
Benim de görüşüm yok. Şimdi adamın üstüne ölüme gidiyorum bence. Bana öyle geliyor. <laughs> Şey man mantarın içinde mi o?
Ben şu taşın oradan
oraya doğru kaçtı.
İnşallah aşağıda adam bırakmamışızdır. Yoksa sıkıntı. Bu şey bu. O şeyli adam. Oy kapışmaya bak. Keşke sıkmasaydın adama ya.
Çok açıktaydı.
Arkalardık.
Dayanamadım.
Öldürseydin bari. Onu da yapamadın.
Evet.
yerimiz belli oldu.
Araba burada bu arada.
Araba burada da bu mantarda adam,
Kastı burası.
bu adam bulmazsak bize sıkıntı yaratacak. Kanka aşağı gel. Mantar boş. Fabrikalardaysa ya, boku yedik, haberiniz olsun. Aşağıda çalışma vardı, ona bakacağım.
Araba geldi arkaya.
Aynen.
Ay.
Ah.
Kaya arkası mı o?
Ya öl de zıkkımı ya. O kadar sıkıyorum, nasıl ölmüyorsun ya?
Bu taşın orada biri.
Kanka bunu düşürdüm, düşme sakın. Sakın düşme. Kubi gitti mit bas, ne varsa bas. Bu bitti. Hadi.
Canı çok az.
Hadi be, kaçırdım. Kaçırdım, bekle. Bas sen bas, boost bas.
Ben şunun arkasında.
Gördüm onu ben. Onu gördüm. Nerede olduğunu biliyorum. Yedi benden biraz.
Ben bir boostlanıyorum.
Aşağı çöktü. Oraya çöktü o. Kustu.
Ha, arkadan bomba yedim.
Arka geliyor.
Orada hala.
Arka geliyor. Onu halletmemiz lazım.
Ben bir arkaya bakayım.
Bu bir arkayı kes. Şu öndeki.
Aynen hala burada bu.
Hmm.
Ulan bir bomba olsa var ya bunun kafasına atarım ben de. Bomba atacak.
Kaçmaya çalışıyor.
Bak bak bak.
Aynen sana sana rush diyor.
Lan lan. Oğlum ekran dondu, Allah kahretmesin.
Allah helal olsun.
Dondu ekran, öldüm zannettim ya.
Şakir arkadan bir bomba gelmişti.
Az bir ses var. Sakin.
Ay yandan sıkıyor kanka.
Ayak sesi var. Sağından ses geliyor.
Kanka fabrikaya girdim.
Sağımdan Kubi var. Kubi var da.
Ha burada.
Fabrikanın öbür tarafında adam var. Fabrikada adam var. Kubi dur.
Kanka iki kişi.
Kubi bekle. Kubi görmüyorum, dikkat et. Bekle, düşme.
Kanka biri arkalayacak beni. Senin oradan geliyor.
Boost'unu fullledin değil mi inşallah?
Hı hı.
Çok güzel abi. Bomba at. Ay oğlum.
Ha siktir ya.
Lan. Orada bekliyor Kubi.
Onu kaldırıyor muhtemelen arkadaşını.
Şimdi ben de düşürdüm onu.
Kaldırdı. Kaldırdı. Ya bomba atacak ya basacak.
Aynen kaldırdı.
Kubi arkadaki arabanın arkaya geç. Direkt oraya geç. Çok geri. Bu senin.
Ha siktir ya. Abi çok sıktım ya.
Ya.
Bir canına bakacağım onun ya.
Abi öbür tarafı sürdü, bir anda geldi ya.
Canına bakamıyorum.
Rakibi bizde çıkmadı ki.
Canı çok azdı ya. Canı çok azdı ya.
Çok kötü oldu ya. Oğlum alırdık biz bunları ya. <laughs> Öbürkü sıktı, ona daldım ben. Bir anda öbürkü daldı.
Ha.
Sende de can yoktu zaten.
Ya kitlenemedim ben.
on iki leş bin altı yüz hasar. <laughs> Oğlum Kubi bir leş nedir ya? <laughs> Allah aşkına.
Birleş ama hasara bak.
Ulan neyse abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.